Merhabalar, Doktor Ali Güler. DrAG and Drop kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz Covid on dokuz salgınıyla ilgili yeni bir tartışmamız var. Daha doğrusu eski tartışmamızın yeni bir gelişmesi var. Sayın Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Covid on dokuz salgınıyla ilgili verilerin anlamlarını açıklamaya çalıştı. Hasta ve vaka tanımlarını birbirinden ayrıştırdı. Verdikleri sayılarında vaka sayısı olmadığını kabul edip hasta sayısı olduğunu, Covid on dokuz pozitif olsa bile hasta değilse, belirtisi yoksa bu sayıları vermediklerini dile getirdi. Bunu yirmi dokuz Temmuz'dan itibaren yaptıklarını dile getirdi. Bunlar e, doğru işler değil bir. İkincisi söylenenlerde de e, çelişkiler var, yanlışlıklar var. Hadi e, yalan demeye dilim varmıyor. Yani bir Sağlık Bakanı'nın bunu yalan söyle demeye dilim varmıyor ama bazı çelişkiler, yanlışlıklar var. En azından şu kadarını söyleyeyim. yirmi dokuz Temmuz'da verileri değiştirdik, artık vaka yerine hasta sayılarını vermeye başladık dediler ya. E, bakıyoruz verilere. yirmi yedi Temmuz'da dokuz yüz on dokuz vaka bildirimi yapmışlar. yirmi sekizinde dokuz yüz altmış üç vaka bildirimi yapmışlar. yirmi dokuzunda dokuz yüz kırk iki hasta bildirimi yapmışlar. otuzunda dokuz yüz altmış yedi, otuz birinde dokuz yüz seksen iki hasta bildirimi yapmışlar Temmuz ayında. Yani verileri değiştirdik dedikleri tarihte, yani yirmi dokuz Temmuz'da verilerin gidişatında aslında bir farklılık yok. Daha önceki günlerde rakamlar neyse aynı rakamlar devam etmiş. üç aşağı beş yukarı. Geriye doğru, ileriye doğru gittiğimiz zaman da bir ay öncesi, bir ay sonrasında çok bir fark yok. Yani sonuçlar aynı, veriler devam ediyor. O zaman bu ne anlama geliyor? Bu tarihten itibaren biz bütün Covid on dokuzları bildirmedik diyor. Sağlık Bakanı bunu kabul ediyor. Çünkü bunu kabul etmek zorunda kaldı aslında. Yani bununla ilgili çünkü çok belirti vardı ve bu çok eleştiriliyordu. Türk Tabipler Birliği bu konuyu çok dile getiriyordu. Artık bu mızrak çuvala sığmaz olunca bunu açıklamak zorunda kaldılar. Ama öncesi için de aynı şüphe devam ediyor. Çünkü veriler değişmemiş. Eğer daha önce tüm hastaları veriyorduk, tüm vakaları veriyorduk, yirmi dokuzundan itibaren sadece hastaları vermeye başladık. Ve de vakaların çoğunluğunu belirtisiz olanlar oluşturuyor, asemptomatikler oluşturuyor diyorsa Sağlık Bakanı, e o zaman yirmi dokuzunda bir önceki güne göre ciddi şekilde bir düşme olması gerekiyordu. Öyle bir düşme yok. Aslında aynen devam etmiş. yirmi dokuzu, otuz, otuz bir aynen devam etmiş. Öncesinde de bir yükseklik yok. Sonuçta daha yüksek olması gerekiyordu o zaman. O zaman e, Türk Tabipler Birliği'nin eleştirileri, çok daha öncesinden başlayan eleştirileri haklı görünüyor. Yani hükümet bu verileri çok daha öncesinden kararttı, gizleme yoluna gitti. Toplumu, halkı yanılttı. Bu konuda hasta sayılarını e, karartmaya çalıştı. Ki Sağlık Bakanı konuşmasının başlangıcında da buna dair bazı veriler var. Salgına karşı atak davranan ülkeler işte bundan e, dezavantajlı çıkıyor, onların aleyhine bazı durumlar oluşabiliyor gibi kendilerini savunmak adına bunları yaptığını e, gerekçe oluşturacak bazı sözler söyledi. İşte yine daha sonra biz hastayla mücadele ettiğimiz kadar, hastalıkla mücadele ettiğimiz kadar devletimizin çıkarlarını da korumaya çalışıyoruz gibi bir açıklama yaptı. Yine bu duruma gerekçe oluşturmak üzere. Ama böyle ciddi bir salgınla mücadelenin temel yöntemi zaten halkın güvenini sağlamak, doğru bilgiyi paylaşmak, o doğru bilgi üzerinden önlem geliştirmek. Bunu yapmadığınız zaman zaten salgınla mücadele etmiyorsunuz, hastalıkla mücadele etmiş olmuyorsunuz. Sağlık Bakanlığı da maalesef böyle bir yolu tercih etti. Devlet, hükümet böyle bir yolu tercih etti. Salgınla, hastalıkla mücadele e, çok ciddi bir darbe yedi. Zaten baştan beri çok iyi gittiği söylenemezdi ama bugünden sonra bu çok daha büyük bir darbe yedi. Şimdi derdim Sağlık Bakanı efendim yanlış söyledi, yalan söyledi, devlet veri gizledi falan, bunun hesabını soralım falan değil. Bunlarla çok da ilgilenmiyorum aslında. Derdim şu, şimdiye kadar bu rakamların üzerinden ben de dahil birçok insan, bu işi bilen birçok profesyonel, çok daha iyi bilen halk sağlıkçılar, bilim kurulu üyeleri, işte bilim kurulu üyesi olmayan bilim adamları, bir sürü hocalar bu konularda yorumlar yaptı ve yol göstermeye çalıştı. Ee, bu işte nasıl önlem alınması gerektiğiyle ilgili fikirler beyan etmeye çalıştılar, çalışıyoruz. Ve görüyoruz ki bunların hepsi havada kaldı. Yani söylediklerimizin, bundan sonra söyleyeceklerimizin artık dayanağı çok yok. Verilen rakamların bir anlamı yok. Dolayısıyla önereceğimiz şeyler de temelde bir bilgiye dayanmadığı için çok gerçekçi olamayacak. Daha doğrusu şüphemiz öyle büyük ki hasta sayılarla ilgili verilecek önerilerin, önlemlerin çok daha katı olması gerekecek. Böyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Bu verilere göre eğer e, C H P milletvekilinin belirttiği rakamlar doğru ise, yani on Eylül'de hasta sayısı yirmi dokuz binler civarındaysa gerçekten, o zaman zaten Türkiye dünyadaki en, en kötü ülkelerden biri, belki de birincisi durumunda demektir. Yani Hindistan yüz bin civarında hasta açıklarken günde onların bir milyar dört yüz milyon nüfusu var. E, bu rakamları açıklıyorlar. Biz seksen dört milyonluk bir ülkede otuz bin lira çıkıyorsa hasta sayımız, e, biz dünyadaki e, salgının en kötü gittiği ülkelerden biriyiz demektir. Bunu da tam bilmiyoruz. Resmi veriler olmadığı için bu kadar kötü müyüz onu da tam bilmiyoruz ama salgında şu anda bulunduğumuz konumun oldukça kötü olduğu ortada. Beni de ilgilendiren kısmı bu. Dolayısıyla rakamları boş verip bundan sonra bu salgına karşı izolasyon önlemlerini herkesin çok dikkatli alması lazım. Belli ki hükümet bu konuda ekonomik gerekçelerle, başka sebeplerle merkezi otorite olarak çok ciddi önlem almayacak, alamıyor. O zaman bize düşen, halka düşen, kendimize düşen, çoluğumuzu çocuğumuzu korumak istiyorsak, ailemizi, anamızı, babamızı, yaşlılarımızı korumak istiyorsak çok dikkat etmek zorundayız. Mümkün olduğunca izole olmak zorundayız. Elimizdeki imkanları olabildiğince kullanarak İzolasyona dikkat etmek zorundayız. Hastalığı kapmamaya çalışmak zorundayız. Beni ilgilendiren kısmı bu. Yani Sağlık Bakanı'nın söylediği açıklamalardan sonra ortaya çıkan gerçek şu. Devletin, Sağlık Bakanlığı'nın verdiği rakamları üzerinden önlemi gevşetelim, normalleşelim deme şansımız yok. Görünen o ki asemptomatik vakalar kayıt altına bile alınmıyor. Evet, filyasyonun yapıldığı söyleniyor, izolasyon koşullarına uyulduğu söyleniyor ama bunun ne kadar uyulup uyulmadığını siz çevrenizden görüyorsunuz zaten. Dolayısıyla hiç belirti vermediği halde virüs taşıyan birçok insan aramızda dolaşıyor. Onun için e, maske kullanımına, mesafeye, hijyen kurallarına çok dikkat etmek gerekiyor. Eskisinden çok daha fazla dikkat etmek gerekiyor. Benim söyleyeceğim bu. Yani önerebileceğim tek şey, herkesi olası virüs taşıyıcısı kabul ederek mümkün olduğunca herkesten uzak durmaya çalışın. İnsanlarla ilişkilerinizi mümkün olduğunca kısıtlamaya çalışın. Mesafeyi korumaya, hijyene dikkat etmeye çalışın. Bu hastalığı olabildiğince geç kapmaya, muhtemelen herkes kapacak böyle giderse, ama en azından olabildiğince geç kapmaya çalışalım ki ne kadar geç kapabilirsek o kadar avantajlıyız. Bir aşı çıkabilir, tedavide gelişmeler oluyor, virüs zaman içerisinde mutasyona uğruyor, öldürücülüğü gittikçe azalmaya devam ediyor gibi sebepler var. Dolayısıyla mümkün olduğunca geç hastalanmak hepimizin lehine olabilecek bir şey. Benim önerim bütün vatandaşlara olabildiğince hastalığın çok yaygın olduğunun farkında olup hijyen kurallarına, mesafe kurallarına ve maske kullanmaya dikkat etmektir. Teşekkür ediyorum.